YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf yumuşacık çiçek poğaça hazırladım. Yumuşacık hamuruyla, görüntüsüyle çok lezzetli bir poğaça tarifi oldu. Şimdiden izleyeceklere, deneyeceklere kolay gelsin diyorum ve bu güzel poğaçanın hemen detaylarına geçiyorum. Öncelikle hamurumuzu mayalayarak başlayalım. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket kuru maya, dileyen yaş maya da kullanabilir. Üzerine yine iki yemek kaşığı toz şeker. Bu malzemeleri şöyle güzelce karıştırıyorum. Mayamızın daha aktif bir hale gelmesi için. Ardından iki tane yumurta akını ilave ediyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir su bardağı da sıvı yağını ilave ettikten sonra yine bu malzemeleri şöyle karıştırıp unumu yavaş yavaş yoğurarak ilave ediyorum. Ben toplamda beş beş buçuk su bardağı arası un kullandım. Her tarifimde söylediğim gibi kullanmış olduğunuz unun markasına ve kalitesine göre un miktarında çok az da olsa değişiklik olabilir. Bu yüzden mutlaka unumuzu yoğurarak yavaş yavaş ilave ederim. Mayalı hamur olduğu için mayalı hamurlarda dikkat etmemiz gereken birkaç tane püf noktası var. Birincisi, mayalı hamurlar yoğrulmayı çok sever. Ne kadar güzel yoğurursak hem maya kokusunu önlemiş oluruz hem de yaptığınız poğaçalar, açmalar çok lezzetli ve puf puf yumuşacık olur. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Üzerini streç filmle kapatıyorum ve iki katı olana kadar mayalanmaya bırakıyorum. Benim yarım saatte hamurum iki katına çıktı. Daha sonra elimi çok az bir şekilde yağladım hamuru daha hızlı bir şekilde toparlayabilmek için. Ve videoda görmüş olduğunuz şekilde güzel bir şekilde tekrardan mayalanan hamuru yoğurdum. Hamurumu videoda görmüş olduğunuz şekilde tezgahımın üzerine vurarak, katlayarak güzel bir şekilde tekrardan yoğurdum. Hem açtığım, yaptığım poğaçaların daha pürüzsüz olması için hem de daha yumuşak hem de maya kokusunu önlemek için bu yöntemi sizler de mutlaka deneyin.
Hamurumu yoğurduktan sonra eşit bezelere ayırıyorum. Burada büyüklüğünü, küçüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. Ben böyle cevizden biraz daha büyük parçalar koparttım. Bezemin bir tanesini tezgahın üzerinde elimle açıyorum. Orta kısmına da beyaz peynir ilave ediyorum ve tekrardan hamuru yuvarlayıp elimle videoda görmüş olduğunuz şekilde açıyorum. Orta kısmına da su şişesinin kapağını koyuyorum. Bıçakla kenarlarından aralıklı bir şekilde kesiyorum. Ve orta kısmına da zeytin koyuyorum ve yağlamış olduğum fırın tepsisine ilk yapmış olduğum poğaçayı yerleştiriyorum. Diğer poğaçalarımı da aynı şekilde yapıyorum. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yaptığınız her beğeni, her yorum benim için kıymetli. Hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum, hem de tariflerimin, videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tüm poğaçalarımı bu şekilde hazırladım. Tepsi mayası için en az yirmi dakika dinlendirdim ve yirmi dakikanın sonunda üzeri için ayırmış olduğum iki tane yumurta sarısını çok fazla hamurların üzerine bastırmadan sürüyorum. Benim yaptığım ölçülerle tam on altı tane çiçek poğaçam oldu. Üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra fırınımı önceden yüz seksen derecede ısıttım. Isınırken fırınım son olarak üzerine de tekrardan böyle yaprak kısımlarına çok az haşhaş, susam, çörek otu neyi seviyorsanız dilerseniz üzerine sade de bırakabilirsiniz. Üzerine döküyorum ve e, ısınmış fırınıma pişmeye gönderiyorum. Poğaçalarım çok güzel bir şekilde pişti. Üzerine temiz bir mutfak bezi örtüyorum ve ilk sıcaklığıyla beş dakika bekletiyorum. Daha yumuşak ve puftik poğaçalar oluyor.
Altı üstü çok güzel bir şekilde pişen poğaçalarım artık servise hazır. Yumuşacık, sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.